Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte makyaj yapacağız. Arka planımı bu şekilde bitkilerle süsledim. Bugün hem makyaj yapalım hem de size makyaj malzemelerimden sevdiğim ve sevmediğim ürünleri göstereyim istiyorum. Yaparken tabii ki canım bir şeyler içmek istedi. Reklam değil tamamen. Ben almıştım. Reklam olmasın diye de böyle nazar boncuklu, nazar değmesin bardağıma koyacağım. Oradan içeyim. Çok aşırı makyaj tekniklerini bilen birisi değilim. O yüzden ben kimseye de makyaj yapmayı öğretmeyeceğim. Kendime nasıl makyaj yapıyorum onu göstereceğim. Saçlarımı böyle aldım şimdilik daha rahat olayım diye. Nemlendiricimi unutmuşum arkadaşlar. Hemen alıp geliyorum. Makyaj yapacağım deyip de makyaj <laughs> için en önemli şey nemlendiricimi unutan ilk insan olabilirim. O zaman önce gözümün altını böyle Kiehl's'ın her zaman gördüğünüz ürününden kullanacağım. Arada ilgim dışarı kayabiliyor çünkü tam camın <laughs> önündeyim. Ben bunu böyle pıt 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 yedirmiyorum. Direkt bu şekilde sürüyorum. Şimdi zaten makyaj yapacağız. O yüzden önce gözümün altı iyice nemlensin istedim. Çünkü göz altlarımı görebiliyorsunuz. Çok mor. Genetik bu. Hiçbir şey geçirmiyor. Bu bir tık aydınlatıyor bence. Kiehl's'ın bu Ultra Facial kreminden kullanacağım. Bu ara bunları kullanıyorum. Zaten her markayı kullanamıyorum. Cildime alerji yapıyor. Hassas cildim çok. Şimdi bunu yedirirken ürünler hakkında da konuşayım. Kiehl's'ın bu gözaltı kreminden biraz endişeliydim. Gözlerimin altını yakar mı diye. O yüzden biraz korkarak aldım ama ilk sürdüğümde bir yanma gibi küçük bir şey oldu. Ondan sonra o his de geçti. Ultra Facial Krem de yüzüme sivilce yapar mı diye bir korkmadım değil ama hiçbir şey yapmadı. Gayet güzel, bayıldım. Almak isterseniz harika. Cildim tamam. Gözaltı kapatıcısı L'Oreal'in bu More Than Concealer'ını kullanıyorum. Benimki 323 numara. Bunu seviyorum ama yapısı birazcık kuru. Ama en iyi bu kapatıyor. Bir de Revolution'un bu küçükleri var ya, C serisi, onlar kapatıyor. Nascita Pro'nun 436 numaralı bu fırçasıyla göz altımı kapatacağım. Bir boy küçüğü daha var ama bununla daha kolay oluyor. L'Oreal'in bu ürününden memnun muyum? Çok memnunum. Ama sadece benim de aynam yok arkadaşlar. Şuradan bir, öyle çok zor oluyor. Şuradan bir aynayla bakayım bir yandan da.
Birazcık çabuk kuruyor gibi bu kapatıcı. Onun dışında kapatma özelliğini de sevdim. Göz altlarımı gördüğünüz için hani bir bakın aradaki farka, yine en iyi bu kapatıyor. Diğer markalardan iyi kapatan varsa bildiğiniz bana yazın. Merak ediyorum ne daha iyi olabilir. Çok ürün denedim. Çünkü en iyisi bu L'Oreal oldu. Şu an <laughs> yüzümün beyazlığına bakın. Biraz açık kalıyor tabii ki bu ama yüzüme eşitleyeceğim. Bir ikisi arasındaki farka bakar mısınız? Böyle yapınca daha çok belli oluyormuş. Ne sürebilirim başka ya? Bir de uykusuz kalınca onun yorgunluğuyla daha da artıyor. Şunu hızlıca gözüme kapatıp geliyorum. Şunu hızlıca gözüme kapatıp geliyorum. Şu bıyık bölgesini şöyle kapatacağım. Şuradaki sivilcemin üstüne süreceğim. Şuraya doğru süreceğim. Burnumun üstüne azıcık azıcık şuraya. Biraz da böyle. Böyle karışık sürdüm. Çok makyaj yapmak istemiyorum. Bir yere de gitmeyeceğim. O yüzden size hem günlük makyaj gibi, günlük de bu kadar yapmıyorum. Bir bakıyor mu diye. Şimdi kapatıcım dediğim gibi kuru olması ve bir koyusunu alırsam bence gayet güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Göz altlarımı ben iyi kapattığını düşünüyorum her şeye rağmen. O mor göz altlarıma rağmen. Şimdi bu Kiko'nun pudrasını kullanıyorum ben. Şöyle defalarca videolarda görmüşsünüzdür. Benimki 02 numara. Şunu da süreceğim. Şimdi bunu da far sürmeyeceğim.
Şunu da süreceğim.
Sevmiyorum. Günlük makyajımda da yok. Böyle. Bu arada makyaj çantamı göstermedim size. Tabii arkasını göstermiştim. Eylül Öztürk'ün Büfte Life Cosmetics çantasını almıştım. İçi o kadar geniş ki bütün makyaj malzemelerini koyuyorum. Artı fırçalarımı koyabiliyorum. Artı makyaj temizleme suyum varsa küçük onlardan koyabiliyorum. O kadar güzel yani, bayıldım. Şimdi Kiko'dan bronzer almıştım. Benimki 102 numara. Bu tonlarda. Bunu da hep videolarımda görüyorsunuz. Bunun tonuna bayıldım. Ben de The Balm'ın vardı ve rengi çok koyuydu. Bunun tonuna bayıldım. Aldıklarımı da göstereceğim. Yine Kiko'dan bu Unlimited Blush'lardan kaç numara hiçbir fikrim yok. Aşırı güzel bir allık rengi. Bu allığı da kullanıyorum ama Highlighter'ım da var.
Aldığım
Mesmerize rengi. Bu da çok güzel. Buna bayılıyorum.
Rare Beauty'nin bu Hope rengi göstermek için biraz da.
Bunu burnuma süreceğim sadece. Allığının rengine bayıldım.
Şimdi Rare Beauty'den
Yüzüme sürmek istemiyorum. Şöyle bir pıt atıyorum. Atıyorum. Bir pıt koydum. Burnum kızardı gibi oldu birazcık ama böyle bu şekilde yani parlaklığı. Şimdi bunun büyüğünü de alacağım bu arada bitince. Denemek için küçük aldım. Çok allık kullanan birisi değilim. Ama renge bakar mısınız? Aşırı bebeksi. Ben önce fırçamı çıkarayım ki bunu dağıtması çok çok zor oluyor. Önce şöyle başka bir fırçayla, bir de bu fırça yardımıyla dağıtacağım. Çünkü gerçekten çok zor dağıtması. İki tane koyacağım. Diğer tarafa iki tane koymadan önce bunu dağıtacağım. Çok zor olacak. Bakın. Ben bunu dağıtıp geliyorum hızlıca. Çok sürdüm. Kim dedi iki tane koy? Bu tarafa bile yeter gibi. Rare Beauty'nin <laughs> allığının gücünü gördünüz. Tek bir damlasıyla iki tarafa da yayabiliyoruz. O yüzden bunu alın, aldır. Nerede kalmıştık? Telefonum çaldı. Bakmam lazımdı. Bunları sürdük. Bronzer süreyim mi üstüne? Bence sürmeyeceğim. <laughs> Bence sürmeyeceğim. Bence sürmeyeyim. Olacak bakın. Ben bunu dağıtıp geliyorum hızlıca. Diğer fırçamdan yardım alayım. Çok rimel sürsem mi? Bilemiyorum. Bir yere çıkmayacağım, o yüzden sürmüyorum. Ama size rimelleri göstereceğim. Bronzer sürmüşüm gibi anlamadım. Neyse, bu tarafa bir tane koyacağım. Düzelteceğim şimdi onları. Bir taneyi dağıtmak istiyorum. Çok korkuyorum çünkü.
Bakın bu bir tane Kiko'nun 19 numaralı gloss'una bayılıyorum.
Almayı tercih ettim. Eğer uygun fiyatlı istiyorsanız allık bunun küçüğünü alın.
Çok güzel bir rengi var. Zaten içi birebir aynı renk şöyle.
Çok allık kullanan biri olsanız bile her gün tek damlasıyla
Çok güzel bir gloss, bir görünüm. Hatta deneyeyim, siz de görün gloss'un rengini. Rengi bu şekilde. Ben beğendim. Böyle doğal tonlarda duruyor açıkçası. Çok güzel.
Bronzerımı sürmüyorum.
Bronzerımı da aşırı beğenerek aldığım bir bronzer. Sevmediğin ürün hangiler? Sevdiğin ve sevmediğin dedim ama yok gibi oldu.
Şimdi gel gelelim o meşhur rujlara. Fenty Beauty'nin bu iki rengine bayılıyordum.
Sevmediğim bir tane Deborah'nın bir blush'ı vardı.
İndirimde aldım bu arada. İkinci üründe indirim varken almıştım ben.
O çok kötüydü. Parasına değer mi? Değer. Ben çok sevdim. Sürmüyorum ama serimerleri göstereceğim. Panorama'nın bu L'Oreal'in Panorama rimeline bayılıyorum. Ben rimel çok süren biri değilim. Kirpiklerime bakın uzun zaten. O yüzden de çok sevmiyorum. Bu çok güzel. Rimel sürmeyen biri için bile çok güzel. Kiko'nun da bu rengi bu şekilde. Böyle kırmızı tonlarındaki.
Tabii bunun oradaki dudağımdaki duruşu benzemiyor.
Rengi çok güzel ama buna da bayılıyorum.
Ama benim kirpiklerim siyah olduğu için gözükmüyor asla.
Çok güzel. Bir tık daha kalıcı olabilirdi bence. Hani bir şey yediğim zaman direkt çıkabilen zaten bir ruj.
O yüzden çok üzgünüm bunu.
Rare Beauty'nin bir ruju vardı, göstermiştim zaten. Onu da şu an yanımda değil. O da çok güzel. Kalıcı çıkmıyor asla. Şimdi diğer ruju göstereceğim. Bunda da buram buram şeker kokusu geliyor. Böyle bir ton. Biraz koyu pembe gözüküyor. Şimdi sürdüğümde rengi göreceksiniz. Şimdi söyleyeceğim size. Şu glossumu süreyim hemen. Kiko çekilişinde böylece size duyurmuş olayım. Şimdi Kiko rujumu siliyorum. Diğer iki rujumu göstereceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Rengin adı neydi? Spice Cold. Rengin adı Spice Cold. Bu tonlarda böyle kahverengi.